Polat Alemdar kim?
Adil'le Aslan'ın seni Özbek hapishanesinde çürümeye terk ettikten sonra piyasaya sürdükleri yeni efsane.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Ben tanıyorum. Bir gün gelecek tanıması gereken herkes. Herkes onu çok iyi tanıyacak. Polat Alemdar ünlü olmalı. Çok ünlü. Kurtlar Vadisi'nde herkes onu konuşmalı.
Sizleri Polat Alemdar'la tanıştırmak istiyorum.
Her şey değişmiş, bir bakışları değişmemiş.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Polat.
Polat kim Allah aşkına?
Cevabını bilmediğin soruları sorma Necmi.
Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Aloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar? Kim bu Polat Alemdar?
Aa, cesur bir adam.
Geç onları baba yiğit. Arkasında kim var? Bize operasyon cesaretle mi oluyor?
Çok dikkatlisin. Çok az konuşuyorsun. Aslında ne düşündüğünü hiç belli etmiyorsun.
Senin gibi mafya babası olmaz. Seni kim yetiştirdi?
Sokaklar.
Sokaklarda ölünür, yetişilmez.
Nasıl bu kadar kendine güvenebiliyorsun?
Kaybedecek bir şeyim yok.
Bu adam, bu çok büyük bir adam Kılıç.
Gücü arttıkça insanların zafiyetleri büyür.
İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Oturup yas tutsunlar.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
O zaman herkesin dediği doğru yani. Mafyasınız siz.
Ben mi mafyayım? Bana çeteyi de mafyayı da anlatma Alper. Ben bunun ihtisasını yaptım.
Ne çatlı demedikleri kaldı, ne mafyalığım kaldı. Zamanında neredeydiler? Herkes üstümüze gelirken. Mahkeme yüzü görmeyip bir sürü kanunsuz iş yapan adam varken...
Ben kan bağından çok can bağına bağlı kardeşliklere inanırım. Canını kurtardıklarıma değil, canlarını verebilecekleri ve canımı verebileceklerime kardeşim.
Beşincisi enteresan adam.
Kim?
Çakır'ın ortağı olan Polat. Mafyanın bütün kuralları alt üst olacak bu adam yüzünden. Yeni bir tarz yaratacak bu herif. Canını sıksak seni de vurur, beni de vurur, polisi de vurur. Hiçbir geleneği yok.